Satılık da 125 lira abi. Yok abi öyle. Bahçe tarafı var.
Evet arkadaşlar.
3+1.
Büyük Oyumca mevkiindeyiz. Burada iki tane villalık arsamız mevcut.
Evet.
Bir tanesi 554 metre, bir tanesi 630 metre. Doğalgaz hemen yakınında. Su elektrik yakınında. Önü kapanmaz doğa deniz manzarası var görüldüğü üzere. Çok güzel bir manzaraya sahip.
Efendim? 26 diyorum abi 80.
Şu anda arsanın bir parsel üstünden çekim yapıyoruz.
Tamam bu şekilde yazdım ben.
Arsamız hemen bu çitte olan yerin hemen altında kalmaktadır. Diğer arsamız da şu aşağıda gözüken villanın üst tarafı.
Tamam fiyatını söylüyorum. Kuzey yazdığım zaman sen yanlarında mı onun? Tamam. Tamam abi.
Şu anda arsalarımızın fiyatları metrekare fiyatlarına 900 lira diyoruz. Ufak bir pazarlığımız mevcuttur.